Değerli izleyicilerimiz, Salih abinin kapısının önündeyiz. Yeşil kapı, güllü sokaktayız. Bu sokak baştan başa gül. Şöyle Kerem gel bir yaklaş. Bakar mısınız? Sokak baştan başa sağlı, sollu. Bu tarafa da doğru dön. Kapı kim açtı? Kapı kendiliğinden mi açıldı? <laughs> Kapıyı kim açtı? Kapıyı kim açtı? Kapatıp bir daha açacağım. Ya içeride var ya. Eşi mi bilmiyorum ama çok tatlı bir abla. Gelin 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 diyor. Gelin diyor. Aha da geliyoruz. Esselamu Aleyküm. Abo. Ya bura. Bahçenin kralı belediye bura. parkı. Nere? Belediye parkı. Belediye parkı mı? Dünyanın belediye parkı bu. Bak ne var içeride Ne var? Çiçek, ne ararsan var. Ne ararsan var. Dur bir yavaş, ağır. Yaş kaç prenses? 92 bitirdim. Sen ne yapıyorsun hacıdan yaşlı mısın? İki yaş. O 90 mı? Bir kere ya bir kere dedi abla nasıl olacak bu işler sus dedim. Peygamberimizin <laughs> hanımları ondan 10 on yaş büyük dedim var dedim. Şuraya dön. Ha, sen bana dedim. ablam abla mı diyeceksin? Şuraya söyle ne oldu? Olayı bir anlat. Olay e, abla dedi nasıl olacak bu işler dedi bana. Kim dedi? Hacı hacı. Hacı mı dedi? Ha. ha. Ne demek o abla dedim. Sen söyle bakayım bana. peygamberimizin hanımları, peygamberimizden kaç yaş büyük bir, kere de ona, abla dedim. Sen bana abla mı diyeceksin? Estağfurullah kaydemeyeceğim. Allah Allah. O zaman ama evli miydiniz? Evliydik işte. Şimdi diyor şimdi. Ha şimdi mi diyor? Aa şimdi kadar demedi bir şey. Hayır o zaman mı dedi? Gençken mi dedi? Aa. Şimdi mi diyor? Şimdi diyor şimdi dedi. Aha. Nasıl olacak abla işler dedi. Aa. Ablan nerede dedim. İsim ne anne? Hafize Günal Hafize annem. Şimdi hacının yanına doğru bir gelelim. Senin elinden ben bir tutayım. Gel bakayım Hafize Aa, annem. Tut tutmak istemez. Ben, ben, gidiyorum yürüyorum. Öyle mi? Haa ben öyle yürürüm. Aa yürü bakayım. Dik yürü. Dik yürü. Ey be. Anadolu kadını be. Kırklar alıkı. Gidişe bak. 90 yaşında. Allah'ım ya Rabbim ya rasulallahım Abo. Gel otur otur otur. Prenses şuraya otur ki. ikinizi aynı anda görelim. Ayrı oturdunuz. Şuraya adam, otursun adam, prenses. Adam, ha, adam, adam, ha, prenses otur. Değerli izleyiciler, bu programda her zaman şunu söyledim. Nereye çekime çıkarsam çıkayım, ya nasip diyerek çıktım. Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Hesapladığımızdan çok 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 daha öte hep röportajlar yaptık. Bir kez daha söylüyorum. Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Hiç hesapta olmayan, planlamadan geldiğimiz bir röportaj. Ama ne oldu biliyor musunuz? O kadar güzel insanla karşılaştık ki. Hacı abi isim ne? Hacı Salih Günalp. Yaş kaç? Bir gün var 90'a. Hacı annem Hafize? 91. <laughs> <laughs> Senden büyük mü? Büyük. Abla demişsin. Bir kere dedim abla özür diliyorum. <laughs> Niye dedin? İşte aklımdan öyle geçti. <laughs> aklımdan öyle geçti. <laughs> Kaç yıllık evlisiniz? Ona sor ben bilmem. Ben... Kaç yıllık evlisiniz? 48'de evlendik. 48'de evlendiniz. Abo benim babam 49'lu ya. Babam 49'lu siz 48'de evlenmişsiniz ya. 73 yıllık evlisiniz. Öyle öyle. Kaç çocuk var? Dört. 73 yıllık evlisiniz. Hiç aşkım diyor musun? Ne diyor? Aşkın demez demez. Sen? Aşkın demem tabi yani. hanım bu. Hanım mı? Ha. E, tamam da aşkın işte. Aşkın. <laughs> aşkın. Seni seviyorum. ne oldu? Eski usul hanımı. Hanımı. <laughs> o da benim beyim. E, o da senin beyin. Kim kimi gözüne kestirdi? Bilmiyorum artık o zaman için. Sen? O zamandan bu zamana böyle bir şey yoktu. Gideceğim kocay koca git <laughs> Öyle mi oldu? Kaç yaşındaydın? 17 yaşındaydım. 17 yaşındaydın. E senden büyük müsün sen hacıdan? Hacıdan ben büyüküm büyük işte. o yaşındayım. zaman büyük olduğunu bilmiyor muydun? Ben büyük kim bilir? Şimdi şimdi. şimdi aşık el... mı oldun Hafize anne? itiraf aşık et. Aşık yok. Aşıklık şimdi. O zaman gidiyor mu koca? Nereye gidiyorsun? gideceksin? 16 yaşındaydım. Öyle mi? Şimdi o her şey şimdi. Ama sen o zaman sen beğendiğine göre kendinden 2 yaş büyük birini beğenmişsin. Beğendim öyle oldu. Öyle icap etti. Nasıl icap etti? Abimin Adam. baldızları aldım onun için icap etti. Öyle mi? Tabii. Oo siz bacanaklık <laughs> akrabalık var. Aha. En güzel huyu nedir? Girdim işte. Dinle dedi rahmetli annem. inleme dedi. Dinleyeceksin, inlemeyeceksin dedi. Ben daha ananım demedi daha bu. Allah Allah. Ha, Gözler. Yani iyi geçindiniz. Ha. İyi geçindiniz. Hem de tamam. nasıl? Allah Ama Hacı abi de uysal adam ha. Sen de baskın karaktersin yani. Aha, aha. Evet. Ama bir şey söyleyeyim gözleri çok güzelmiş ya. Yani. <laughs> çok güzel. Aldattı gözleri aldattı. Ha. Gözleri mi aldattı? aldı. <laughs> Senin ne aldattı? Ben de insanların huyu aldattı. İyi insanlar dedi annem. Beni sen vereceğim ablanın kayınçısına. E, verirsen verirsen. Yokluk ya. çektiniz mi hiç? He? Yokluk. Elhamdülillah. Olmaz, olmaz. Şimdi o yokluk var. Yokluk çekmedik biz. İyi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.